Boğa burcu yirmi beş otuz bir Ağustos iki bin yirmi beş. Güven, aşk ve kariyerde dönüm noktası. Boğa burçları için bu hafta güven ihtiyacının ön plana çıktığı bir süreç olacak. Özellikle maddi konularla ilgili plan yapma, bütçeni düzenleme ve uzun vadeli hedeflerini gözden geçirme isteğin artıyor. Hafta boyunca ailevi meseleler, evle ilgili düzenlemeler ve köklü kararlar da gündemine gelebilir. Aşk hayatında ilişkisi olan boğalar için partnerle güven temelli konuşmalar önemli olacak. İlişkide geleceğe dair planlar yapılabilir ancak fazla inatçı davranmaman gerekiyor. Bekar boğalar içinse iş veya sosyal çevreden tanışılacak ciddi ve güvenilir bir aday gündeme gelebilir. Bu dönem flörtlerde yüzeysel değil, daha çok kalıcı ve derin bir bağ arayışında olacaksın. Kariyer açısından iş ortamında sabırlı olman gereken bir hafta. Aceleyle alınan kararlar sonradan sıkıntı yaratabilir. Fakat uzun vadeli ve sağlam adımlar seni başarıya taşıyacak. Özellikle haftanın ortalarında iş arkadaşlarından ya da üstlerinden destek görebilirsin. Maddi anlamda gelirlerinde küçük ama seni rahatlatacak artışlar söz konusu olabilir. Hafta sonu itibariyle içsel huzurunu sağlamak adına biraz geri çekilmek isteyebilirsin. Kendi başına vakit geçirmek, zihnini toparlamak sana iyi gelecek. Genel olarak boğalar için bu hafta sağlamlık, güven ve plan yapma enerjisi ön planda olacak. Videomuzu beğendiysen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Yeni videolarda yine birlikteyiz. Yorumlara düşüncelerini yazmayı da unutma. Hoşça kal, evrenin sana fısıldadıklarına kulak ver.